Canım çok sıkıldı. Keşke Nerf olsa da Nerf oynasam. Aha, aklıma bir şey geldi. Buraya yeni bir Nerfçi açılmıştı. Hemen Nerf almalıyım. Bari fındığı yiyeyim. Gördüğünüz gibi Nerfler burada. Güzel. Nerfçi, bu kaç para?
O mu? O mu? 30 lira.
30 lira çokmuş ya. 30 liraya ben bunu almam. 25 olsun.
25.
Kaç olsun?
26,5 lira.
O zaman 20 olsun.
Tamam, hadi 25 olsun.
Bende 25 lira var sanırım. Sadece 20 liram var. 20 lira olsun. 20 olsun.
25.
Nerf aldım. Çok güzel. Hem de şimdi bir de internet fiyatlarına bakalım. Gerçekten para kazanmış mıyız? Hadi gelin. Araştırmamızı yapalım. Arkadaşlar bu arada 20 liraya çok iyi aldım. Fiyatına 1 lira mı? Arkadaşlar 1 lira mı? 1 lira. 19 lira kazıklandık.
Adamı iyi kazıkladım. 19 lira kâr ettim ya. İyi. Çok iyi.